Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Honda arabamı keşfediyoruz. Arkadaşlar yine arabamız böyle, ayarlamaya geliyoruz. Yine motorlarımıza bakıyoruz. Bütün arabaların zaten motorlarına bakıyorum. Anca bu. Zaten aracı keşfediyoruz. Arkadaşlar motorumuzun zaten full. Efe full yapar. 50.000. Diğer olarak turbomuz, turbo, normal turbo. Tur lastiğimiz var. Yeni egzoz, eko ayarlama, fren, hızlı şanzıman yok. Ara soğutucu, egzoz sesi ve egzoz atışımız var. Aracın şeyi de biraz iyi. Yani performansı var. Aracımız ama çok iyi. Mesela bu aracı bir deneyelim mesela. Bir bakalım. Şöyle bir hemen geçelim. Arkadaşlar şu anda bağlanıyor diyor. Evet, şimdi bir bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Şöyle arabamız kilitleyelim de kimse gelmesin. Arkadaşlar arabamızın görüntüsü böyle çok iyi. Önde ışıklarımız var. Şöyle aracın iç dizaynı da böyle arkadaşlar. Güzel. Yani beğenebileceğiniz bir şey şekilde. Bir saniye. Ama bu aracı güçlendirince aracın kendisi çok iyi oluyor. Takas isteği geldi. Ana. Aa baba. Arkadaşlar bana bir BMW isteği geldi. Bir bakmam lazım. Arkadaşlar araç böyle, bir bakalım. Aracın bir şeyi yok arkadaşlar. Üzgünüm. Bakayım ayarım. Üçlü turbosu var Allah'tan ya. Egzoz atışı almak istiyorum ben bu araca. İstek geldi ama keşke kabul etmeseydim ya. Arkadaşlar çok iyi araç. Böyle kapatıyorum. 5 dakika daha. Arkadaşlar şimdi aracımız böyle. Ben size sonra göstereceğim. Görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.